Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Günün ikinci videosu oldu. Çünkü Beşiktaş'ta transfer var. İlk videomu sabahın erken saatlerinde boşa gitmesin diye yayına verdim. Açık söylüyorum arkadaşlar, çünkü gece yarısı yapmış olduğum videoydu. Gece yarısı videoyu yapıp kafamı yastığa koyduktan sonra gelişmeler oldu. Transferde gelişmeler oldu ve Beşiktaş bir futbolcuyu KAP'a bildirmek üzere. Niye böyle söylüyorum? Çünkü bu işler biz uyurken gerçekleşiyor. Her ne kadar sağa sola telefonlar açsak da yapılan yapılıyor. Bilgi olay bittikten sonra geliyor. Ama önceki videomda bugün gerçekleştirmiş olduğu, daha doğrusu dün gece gerçekleştirmiş olduğu transfer hakkında bilgi vermiştim. Birinden biri olacak demiştim ve Beşiktaş 19'luk delikanlıyı kadrosuna kattı. Şimdi videomu da uzatmayacağım arkadaşlar. Güne iki video sığdıracağım düşünmezdim ama Beşiktaş'la ilgili böyle bir gelişme yaşandı. Hele ki bu zaman diliminde, bu saatlerde daha çok gelişmeler olacak. Çıkışlar, gelişler falan filan derken oturmuş Beşiktaş kadrosu güçlenmeye devam edecek. Şuradan başlayalım. Beşiktaş bir transferi bitirdi. Hayırlı uğurlu olsun. Kap bekleniyor. Ben bu videoyu yayına vermeden evvel de gelmiş olabilir. Ama net bilgi vereyim ki Beşiktaş 4 transfer yapacaktı. Sol ayakta sağ kanat oyuncusu arıyordu ve özellikle Rashica'dan memnun olmayan teknik direktör olduğu gibi benim de memnun olmadığımı, sizlerin de memnun olmadığınızı söyleyebilirim. Niye derseniz Antalyaspor maçında rakibinin içinden geçen Beşiktaş'ı izlerken sağ kanatta sürekli olarak Rashica'nın ayağında top ezdiğini görmüştük ki bu da üzücü bir durumdu. Yani Beşiktaş'ı sanki bir kişi eksik oynatıyordu. Ofansta daha çok gol üretebilecek olan siyah beyazları frenlemiş oluyordu. Yani el freni gibi ve futbolcu halinde. Galatasaray'dayken öyle değildi. İşte böyle oluyor. Bazen olmayınca olmuyor. Beşiktaş onun yerine transfer yapmayı planlıyordu ki bu transferi de gerçekleştirdi. Artı bir transfer daha gelecek. Ondan da bahsedeceğim. İki transfer haberim olacak arkadaşlar. Siyah beyazlar gazı köklemiş durumda. Bitirebilirlerse muhteşem bir transfere daha imza atmış olacak. Küçümsemeyin diyeceğim. Niye böyle söyleyeceğim? Çünkü bahsedilen isim de 18-19 yaş bandında. Yani yerli de olduğundan ötürü belki küçümseyebilirsiniz. Şimdi Beşiktaş'ın sağ kanat için Pablo'dan bahsederken bir anda kap geldi. O isim de Chelsea'nin Brezilyalı 19'luk delikanlısı Angelo Damocanno oldu ve Feyyaz Uçar ağzından kaçırmıştı. İpucu vermişti. Her konuda anlaşmaya vardık demişti. Biraz da Beşiktaş camiasını rahatlatmak için, taraftarların yüreğine su serpmek için önden yapmış olduğu konuşmaydı. Hani ateş olmayan yerden duman çıkmaz misali Feyyaz Uçar'ın yapmış olduğu açıklamaydı ve sonuna gelindi. Chelsea'nin genç ve gelecek vadeden futbolcusu, 19 yaşında olması tabii ki bir avantaj ve atletik bir futbolcu olduğunu da belirtip biraz özelliklerinden de bahsedelim. Chelsea Akademisi'nden yetişmiş olan bir futbolcu. Teknik kapasitesi iyi, Dar alanda iyi gidiyor arkadaşlar. İnce çalımlar atabiliyor. Çalımcı bir isimden bahsediyorum. Kısa ve uzun pasları da sıkı. Şut çekme kabiliyeti var ama hani öyle çok abartılı şutlar da beklemeyin. Hani öyle abartılı sert şutlar da beklemeyin ama oranı, yüzde oranı oldukça iyi. Top sürme kabiliyeti iyi. Daha çok hoşunuza gidecek olan pres olayı ki önde pres yapmayı seven bir futbolcu. Çünkü genç oyuncu olduğu için enerjisinden yararlanacaksınız. İşte bu yüzden genç oyuncular isterler ya. Yüksek pres yapıyor dediğim gibi. Dinamik, zeki ve bitirici özellikleri var. Ve adadan çıkıyor arkadaşlar. Adadan çıkan futbolcuların geneli bu tür yeteneklere sahip olur. Boş oyuncu olmaz. Beşiktaş 19'luk delikanlıyı kadrosuna katıyor. Genelde bu işler biz uykudayken bitiyor, gerçekleşiyor ve yine bir uyku esnasında başka bir ismi bitirmeye çalışacak. Bu isimde uzak olmadığınız, yakından tanıdığınız Kasımpaşa'nın sol stoperi Yasin Özcan kıymetli bir futbolcu. Benim beğendiğim bir isim. Ve Beşiktaş onu da istiyor ama onu sadece Beşiktaş değil, Fenerbahçe ve Galatasaray da istiyor. Hatta Trabzonspor bile durumunu sordu. Şimdi futbolcu için şunu söyleyelim. Kasımpaşa'nın değerlisi, milli takımlara kadar yükselme potansiyeli var. Daha evvel ifade ettiğim gibi yani Emirhan Topçu transferini küçümsemeyin demiştim. Nokta transfer olacak demiştim ki öyle de olduğunu ilk maçında gösterdi. Aldınız, cuk diye oturdunuz ama Beşiktaş yine bir transfer daha yapacak. O başka bir boyutu. Hani yedekleme olarak yerli ve genç isimleri kadrosuna katıyor. Bunun bir hayli önemli olduğunu düşünüyorum. Bu yatırımların devamı gelecek. İsimlerden biri de Yasin Özcan. Kasımpaşa'nın sol stoperi demiştim. Zaman zaman ön libero'da ve sol bekte de oynayabiliyor. Ama yetenekli oyuncusu için Kasımpaşa'nın istediği rakam 7 milyon euro. Niye 7 milyon euro istiyor? Çünkü 3 takım da ona talip. Talip olunca fiyatlar da yükseliyor ve onda da fiyat yükseldi. Beşiktaş masada pazarlıklarını sürdürüyor. Bakalım futbolcu takasıyla mı, ki Kasımpaşa takası da sıcak ama önce canlıyı görmek istiyor. Bu oyuncu için de gerekeni Beşiktaş'ın yapacağını söyleyebilirim ama olması halinde sıkı bir transfer daha gerçekleştirmiş olacak. Güzel bir kadro, güzel bir teknik direktörle birlikte daha fazla alevleneceğinden söz edebiliriz ki Beşiktaş'ı bu sezon beğenerek izliyoruz ve şampiyonluğun en güçlü adayı olduğunu şimdiden söyleyebilirim. Daha erken diyeceksiniz ama bir aile ortamının yakalandığı ve Beşiktaş Akademisi'nin de gittikçe güçlendiğini görüyoruz. O geçen sezon kullanılan cümlelerin tam aksine sağlam ve diri kafayla, hani ben futbolcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim diyen rahmetli Mustafa Kemal Paşa'nın cümlesiyle de noktayı koyalım. Beşiktaş geçen sezon çürümüştü. Bu sezon dimdik ayakta gidiyor. İşte nokta transferleri farkı diyeceksiniz. 3 transfer yaparsınız nokta olur ve takımın çehresi değişir. Tabii ki beyinler de değişir. Şimdi Beşiktaş'ın çıkmak istediği futbolcular var. Onların çıkabildiği takdirde yeni flash isimleri de kadrosuna katacak. Hüseyin Yücel'in cümlesi 4 transfer yapmayı düşünüyoruz. Biri gerçekleşti. Geriye 3 kaldı ve takviyeler bu şekilde devam edecek. Onuachu'yu bir kenara not alın, not edin diyeceğim. Çünkü Trabzonspor'un bitiremediği bir transfer ve Beşiktaş iki futbolcusundan çıkabildiği takdirde bir yabancı transfer daha yapacak. Bu isim de Onuachu olacak gibi duruyor önümüzde diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.